Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim arkadaşlar. Bugün Çengelköy'deyim. Hatta böyle çok da güzel bir manzarada giriş yapmak istedim. Çengelköy'de dünyaları yiyeceğiz. İstanbullular bilir, bilmeyenler için de söyleyeyim arkadaşlar. Çengelköy gerçekten yemek konusunda yedi yirmi dört aktif bir yer ve birçok yeni mekan da açılmış benim bilmediğim ve olanlar da var. Hepsine gideceğiz kardeşlerim. Hiçbir yere ayrılmayın. Bol lezzetli ve muhabbetli video sizleri bekliyor. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Videoya şöyle güzel bir çorbayla başlayacağız. Beyranistan'a geldik. Beyran içmeye. Haydi buyurun içeriye. Evet, geldik arkadaşlar. Bir tane beyran söyledim. Böyle güzel bir beyranla açılış iyi geleceğini düşünüyorum. Ama başka yerlere de gideceğim yani. Börek falan var, sandviç var. Onları da göstereceğim ama beyranla açılış bence on numara olacak. Şimdi o zaman bu arada şeyler geldi hemen ha, oturur oturmaz. Bunlar ikram. İşte rokasıydı, şöyle maruluydu, şöyle ezmesiydi, onlar geldi. Çorba da gelince ben de buradayım. Evet, beyran geldi. Limonu havayı değil de şuna sıksam daha iyi olurdu tabii. Gel Furkiye. Bak şu an mukosaların <laughs> hepsine veda. Hmm. Pide de ısıtmışlar. Hmm. Şunu söyleyeyim. Gerçekten lezzet konusunda nokta atış. Güzel. Yani İstanbul içinde içtiğim başarılardan sayılır harbiden yani. İçinde kullandıkları etin lezzeti falan şey değil yani, böyle kokulu mokulu falan filan ağır değil. Bildiğim kadarıyla da burada yedi yirmi dört açık arkadaşlar. Kebap mebap falan filan da var da ama adı Beyranistan'sa o zaman beyran içeceksin kanka. Ben Beyranistan'a geldim, ne içiyorum? Mercimek. Yok. Hmm. Bak şu an hücrelerimin içinde etler, limonlar, acılar nasıl gidiyor size anlatamam. Böyle hafif de bir kırgınlık var, hastalık vardı. Çok fena salgın varmış ya. Acayip bir salgın, böyle bir şey yok. Hastanede yer bulamadım. Akşamına beyran içtim, ateş düşürücü, ağrı kesici içtim. Toparladım kendimi üç dört gündür de. Yine de böyle üzerimde şey var. Öyle konularda beyranı falan iyi değerlendiriyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hmm. Ya acı konusunda da bence tutturmuşlar. Yani bunun bir üstü kimse içemez. Onu söyleyeyim. Ama bu bence herkesin içebileceği noktalarda da sen de içemem ama Furkan. Şu an bu acı. Ama bunu acısız içeni de şöyle hani anlayamıyorum. Yani bunu acısız içtiğin zaman bence tam beyranın tadı gelmiyor arkadaşlar. Yani bunu acı koydurmadığınızda olmaz. Hatta şöyle biraz da sirkemizden ekleyeceğim. Ha, içimiz de iyice bir temizlensin. Sirkemizi de koyalım şöyle.
Bak sirkeyi de koyduğumda iyice böyle bir lezzet patlaması oluyor. Yani tamam acı sevmezseniz anlayabilirim ama bence acıya biraz da böyle dayanıklıysanız hafif, ondan sonra herhangi bir sıkıntı yaratmıyorsa yani size sağlık açısından beyran kesinlikle acı halde içilmeli ve o zaman faydası olur yani, beklenir. Şunları bir deneyelim yancıyı. Aa, okey. Ezme akmış baba gel. Güzel bir nar ekşisi de var üstünde. Oo, oo. Bakın fiyat ne? Onu da şimdi öğreniyorum. Fiyatı öğrenip bunu gömüp geliyoruz biz. Beyran'ı içtik kardeşim. Beyran'ın fiyatı iki yüz kırk T L arkadaşlar. Şimdi diğer mekana doğru geçelim. Çengelköy'deyken börek yiyeceğiz ama burada börekçiye, başka bir börekçi Ülviye'ye geldik. Ulviye'ye. Heh. Ulviye böreğe geldik kardeşlerim. Burada kıymalı börek vardı. Su böreği. Kıymalı su böreği söyledim çünkü güzel de bir görüntüsü vardı. Yanına bir de çay söyledim. Onlar gelince ben de buradayım. Evet, böreğimiz geldi. İçinde kıyma var bu arada, onu söyleyeyim. Hmm. Oturduğumuzda fırtına vardı burada. Güneş yoktu, şimdi güneş açtı. İşte bu tip butik yerleri ondan dolayı seviyorum. Yani hem riskli ama denemeye değer. Çünkü tek bir şube olduğu için arkadaşlar ürünleri kendileri böyle tutunmak için diğer yerlerden, işte franchise ya da diğer çevredeki büyük yerlerden kaliteli malzeme ve iyi yaptıkları zaman gerçekten çok güzel bir lezzet oluyor. Burada da aynı şekilde çok güzel bir kıyma kullanmış. Hatta o kıymayı da şey yapmış böyle hafif salçalı falan böyle onunla kavurmuş. Böyle toz biberle. İçinde maydanozu falan da var. Hani ev tipi böyle bir anne su böreği gibi yapmışlar. İç malzemesine. Bu güneş geliyor Furki. Hmm. Çay da çok güzel demlenmiş. Çay da çok güzel demlenmiş. Ama mesela şey sorulmadı bana. Büyük çay mı küçük çay mı? Bence bu önemli. Hani küçük çay bardağıyla içeceğim belki. Yani bunlar küçük ama bence önemli detaylar. Bak aga, içini de şöyle gösterelim böreğin. Hani sen kıymalısın dememişler. Kıymayı koymuşlar. Ve asıl önemli detayı söylüyorum. Soğan olayı öyle yok. Soğan olup mideyi yakıyor ya. O yok. Bu mideyi yakmaz. Bunu yapmaz. Hatta Furki Taycım, al sen kardeşim seversin. Heh. Çekemedi. Al la, çek çek. Nasıl paşam? Akıyor değil mi? O zaman bir fiyatını öğrenelim gelelim. Bir porsiyon kıymalı böreğin fiyatı doksan yedi buçuk lira. Şimdi diğer mekanlara doğru hadi devam edelim. Şimdi öyle güzel bir esnaf lokantasına geldik ki kardeşim. Bolu Lezzet Lokantası'ndayız. Burası tam elli iki yıllık bir mekan arkadaşlar. elli iki yıldır da burada duruyor. Gerçekten lezzeti falan göreceksiniz. Hadi buyurun geçin içeriye.
Şimdi hemen sipariş verdik ve geldi kardeşlerim. Şöyle çok güzel görünüyordu. Bir kuru fasulye söyledim. Şöyle pilav, onun da üstüne hatta kuru koydular. Şöyle bir başlayalım. Ekmek çok taze oluyor böyle yerde. Aşırı. Fiyatları durunca şaşıracaksınız var ya. Fiyatlar gerçekten şaşırtıcı. Şöyle güzel bir pul biberimizi de düşelim. Pilava da biraz karabiber. Ha. Karabiberimizi de koyduk. Yani normalde mesela kremalı tavuk falan filan bile vardı. Hani patlıcan oturtturma, İzmir köfte, işte başka çeşit yemekler falan. Ama kuru fasulyeyi şöyle görünce ev usulü hayır diyemedim. Hayır diyemedim. Cacık yokmuş ya. Yoğurt getirin dedi, yok. Bu cacıksız dedim. Eh. Yani yoğurt da güzel oluyor da cacık çok yakışıyor bununla. Hatta biraz daha şöyle suyunu falan koyup ha. Fırçı sever misin böyle fırçı? Hı? Bak gel gel. Şöyle bir pansuman. Ha? Kuru fasulye bir pansuman yapalım şöyle. Çok güzel ya. Fiyat hazır mısınız? altmış lira, kırk lira. Toplam yüz lira. Burası. Çorba kırk lira. Sebzeli yemek seksen, etli sebzeli yüz fiyatı var. Sebzeli de altmış mıydı? Dışarıda aklımda kalanları düşünüyorum. Ya öyle bir şeyse şöyle söyleyeyim sana. Burada iki yüz liraya şov yaparsın. Bak iki yüz liraya üç dört çeşit yemekle şov yaparsın. Net. Bir iki arkadaş şey demiş, ona çok güldüm ya. Böyle fiyat uygun olduğu zaman söylüyorum gerçekten lezzeti fiyatı falan iyi diye bahsediyorum. <laughs> Abi kurban olayım söyleme, sonra zam yapıyorlar ondan da oluyoruz demiş. Ne diyeyim ama? Ne diyeyim yani? yüz liraya dışarıda mercimek çorbası içiyorsun. Kuru fasulye pilav yiyorsun yüz liraya yani. kırk liraya çorba ver- veriyor adamlar. Yani söyleyeceğim tabii ki yani. Ki özellikle İstanbul'da yaşayanlar da biliyor bunu. Durduramıyorum Furkan. O zaman gömelim geliyoruz. Şimdiki yerimiz Ciğerci Çengelköy kardeşlerim. Burada yani yemek hiç nasip olmadı. Size öyle söyleyeyim. Buralara böyle bir ara çok gelip gittim, gidiyordum. Aa açık mı, yok tadilatta o bu derken lezzeti acayip merak ediyorum. Burada Arnavut ciğeri de var, Edirne tava ciğeri de var. Ama ben normal Edirne ciğeri söyledim kardeşlerim. O gelince ben de buradayım. Aşırı merak ediyorum. Umarım yanılmam ya. Vallahi bak çok bekledim burada yemeği. Burada yemeği çok bekledim. Harbi çok bekledim. Bakalım neyle karşılaşacağım. Sipariş gelince ben de buradayım. Ciğerimiz geldi. Burada şöyle bir sos getirdiler, turşu getirdiler. Açık ayran istedim. Mesela şuna böyle ekmeği banmayı çok istiyorum. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir ekmek banmak istedim ben buna. Ha.
Roket. Evet. Çok merak ettim. Güzelmiş kankam. İyiymiş, tamam. Yok şey yıkardı çünkü yani ben bu kadar bekleyip beklentiye girip ola ki böyle kötü bir ciğer yeseydim üzülürdüm yani. Kötü bir ciğer yeseydim üzülürdüm. Yok gerçekten güzel. Şöyle hatta soğanı da koyayım. Furkan hakkını helal et abim. Furkan'ın beni izleyişi görmeniz lazım. Aklı gitti. Ne olmuş gayet iyi. Bir şey yok ki abicim acılığında. Tadı okey ya. Ciğeri buna batırılır mı bilmiyorum ya. Emin olamadım. Ciğerin tadını, yani buna ekmek banın, buna hiç ciğer batırmayın. Bu arada porsiyonun büyüklüğü falan hoşuma gitti benim. Güzel yani, ayarında. Gayet böyle doyurucu bir durumu var. Fiyatı söyleyeyim size hemen iki yüz kırk lira. Bunun fiyatı iki yüz kırk lira arkadaşlar. Edirne tava ciğerinin fiyatı iki yüz kırk. Ayran yazıyor mu? Ayran görmedim valla. Ayranı göremedim. Ayranı göremedim. Yemeği gördüm. Aynen. iki yüz kırk lira ciğerin fiyatı var. Ayran da kırk elli lira falandır diye düşünüyorum. Hocam dur ekmeksiz yiyeyim ya. Denemek ister misin abicim? Al. Niye? Sevmiyor musun ciğer? Vallahi mi? Niye lan? Aklını yemişsin ya. Hmm. Abi ciğerin her türlüsü de soğanla gidiyor ya. Soğansız zaten akmıyor, yenmiyor yani ciğer. Ben soğan çeşitleriyle falan seviyorum. O zaman biz burayı dinlene dinlene ben bir gömeyim. Diğer tarafta görüşürüz. Evet şimdi güzel bir tatlı arası verdik. Hatay sandık içi eserin deyimiyle şöyle yediklerimizi güzelce bir sindirelim. Çengelköy Waffle'a geldim. Burada böyle benim sevdiğim usul bir waffle var. Ondan söyledim işte yarı sütlü, yarı beyaz çikolatalı, çilek ve muz. Üzerine belki biraz fındık. Onları sipariş ettim. Bir de çay. Onlar gelince ben de buradayım. Evet, waffle geldi. Yani mesela bazıları şaşırıyor bana, diyor ki ya bu kadar sade waffle yenir mi? İşte şundan da koydur, bundan da koydur, yok şu marmelat. Abi tadını almıyorum ki o zaman. Ne hamurun, ne çikolatanın, ne de diğerlerin. Ben waffle'da sadeliği savunuyorum. Bunu da savunmaya devam edeceğim. Hmm. Üstlerine kendi ekstra böyle bir gezdirmişler, süslemişler. Ben, ben de o süsleme yok. Yani ben onu söylemedim. Heh, fotoğraf aramızı verdik, tamam. Hani bu şekilde sade daha lezzetli oluyor. Çikolatası, işte koyduğu meyveleri falan özellikle lezzetliyse, güzelse hepsinin tadını çok güzel alıyorsunuz waffle'da.
Ama arkadaşlar panayır gibi. Yeşili, sarısı, moru, bilmem ne reçeli, çikolatası, osu busu. Bana bilmiyorum, garip geliyor. Sizler de lütfen yorumlarda belirtebilirsiniz fikrinizi. Siz de gerçekten hani öyle seviyor musunuz yoksa sade mi yiyenler, sevenler varsa merak ediyorum yani sizin düşüncelerinizi de. Bence sade bu şekilde gayet iyi. Aleykümselam abim. Heh, ne diyorduk? Fotoğraf arası kıramıyoruz kardeşlerimizi.
Abi dur, abone oluyorlar.
Ah.
Yükseliyor musun abi, dur.
Oldular mı Furkan abone?
Oldular abi.
Oldular, bence de oldular. Vay Furkan kaptın bu işleri ha. Ben de diyorum ne oldu? Abi dur abone oluyorlar diyor. Allah kahretmesin. Hmm. Beğendim aga. Beyaz çikolatayı da beğendim. Normal şeyi de sade on numarada akıyor. Waffle'ın yüz doksan lira fiyatı var arkadaşlar. Dediğim gibi ben yani bu böyle sade de yüz doksan. Sen istiyorsan orayı doldur bunu kattır, o da yüz doksan. Öyle bir fiyat bilgisi var. O zaman buraları gömelim. Yine yemeğe devam ediyoruz. Şimdi pizza evindeyim. Burası Çengelköy'de ana yolun tam bir arka sokağında bulunuyor. Burayı da böyle tesadüfen bir takipçimle karşılaştığımda önerdi. Dedim mutlaka dene. Ben de dedim sanki ben böyle bir yer duymuştum ama hiç denemedim. Daha doğrusu yerini bulamadım arkadaşlar. Yani Google Maps'ten bile baksanız zor çıkabiliyor. Şöyle söyleyeyim işte Çengelköy'de kokoreççiler falan var. Onun tam bir arka sokağında bulabilirsiniz. Küçük bir dükkan, çok güzel bir dükkan. Hatta çeker gösterir siz de orayı da. Ben şey dedim, en çok ne seviliyor? Çünkü birçok pizza çeşidi var. Dedim en çok tercih edilen ne böyle herkesin sevdiği? Dedi ki pizza Turco'yu çok seviyorlar. O zaman dedim ben bir pizza Turco alayım. O gelince ben de buradayım. Başka bir şey diyecek miydim onu düşünüyorum. Öyle. Sipariş gelince ben de buradayım. Evet. Pizza Turco'muz geldi. Hemen içinde ne var size söyleyeyim. Özel pizza sosu var. Mozzarella var. Sucuk, pastırma, kavurma, biber, mantar. Evet. Şöyle bir açtık. Ketçap, mayonez yok arkadaşlar. Kendi yapmış olduğu özel yoğurt sos var. Onu da deneyeceğiz ama ilk önce bir sade. Abi. Evet. Acı soslar da burada. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Hiç beklemiyordum. Şimdi kendine ait şu yoğurt sostan nasıl onu alacağım onu düşünüyorum. Banamıyoruz abi. Banamıyoruz abicim. Şöyle mi yapalım? Yiyeceğim çünkü bu yoğurt sostan.
Hamur zeytinyağıyla hazırlanıyor ve otuz altı saat dinlendirilmiş arkadaşlar, beyefendinin söylediği. Ve hamurdan tutun içinde kullandıkları malzemelere kadar hepsinin lezzeti bambaşka gerçekten. Hani yani evdeki anne usulü tadı var ama böyle iyi bir İtalyan restoranında da pizza yiyormuşsun gibi bir hava da var. Yani onu da söyleyeyim. Şuradaki acı soslardan da evet işte. Evet, benim asıl aradığım budur. Acılı zeytinyağı. Yani burada böyle bir lezzetle karşılaşacağımı ben pek ummuyordum. Çok başarılı. Çok başarılı. Ben bu var ya kesinlikle böyle bir aşırı şişkinlik ya da bir rahatsızlık vereceğini hiç düşünmüyorum. Bunu da çok güzel yapmışlar. Bak kaçıncı mekan oldu Furkan? Altı mı? Altıncı mekan oldu ve şöyle söyleyeyim. Karnım tok <laughs> ama hala yerim. Abartmıyorum. Gerçekten ürünlerine bayıldım. Şimdi fiyatları size hemen söyleyeyim. iki yüz kırk lira bu yemiş olduğum Türko'nun fiyatı. E, füme kaburgalı var, etli var. Yani say say bitmez çok var arkadaşlar burada. iki yüz kırk, iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz elli fiyatlar o bant aralığında gidiyor ve gerçekten de on beş on altı çeşitte pizza bulunuyor. Çok hoşuma gitti. İşte yaklaşık iki bin on ikiden beri burada kafe ve pizza olayı yapıyormuş. Pandemiden sonra da direkt pizzaya geçmiş. Bu küçük yer ona kalmış. Vallahi aşırı yükseldim. Çok güzel. Gerçekten çok başarılı. O zaman biz buraları gömelim. Diğer mekanlarda görüşürüz. Şimdi Çengelköy kokoreççisine geldim. Çeyrek kokoreç söyledim artık. Sade çeyrek kokoreç rica ettim. O gelince ben de buradayım. Aha da kokoreç coming. Kokoreç coming. Vuruyorum. Akar. Üzmez. Çengelköy'de kokoreç ve midye olayı çok var. Yani bence biraz fazla ya. Yani çok var. Kokoreç, midye falan. Demek ki talep de çok bu arada yani. Talep de var ki direkt şey yapıyor. Adını sen getir. Duruyorlar yani. Ama dediğim gibi lezzetli. Yani kesinlikle böyle bir kokuydu, bir şeydi yok. Böyle güzel hafif yanık bir tat var. Ama o hafif var. Yani bu bir tık fazla olsaydı yanık ben ı-ı, bende yok.
Arkadaşlar bir sallanıp geri geliyoruz. Furki hasta oldu o da. Ondan da bir öksürüyor, kamerayı bir fırlatıyor. Kamera gittiğinde geri alıyor geliyor. İyi misin paşam?
İyiyim abi.
Aman iyi olsan. Ne diyordu ben unuttum da kafa da gitti. Kokoreçin yanıklığıyla ilgili diyordum. Ayarındaydı yani. O ayarında tutulmuş. Zaten çok yanık olduğu zaman ben yiyemiyorum. Ama bunun yanıklığı falan iyi tutulmuş. Havayı da kararttık ha. Sabahtan beri. Günü de kararttık ha. Vallahi billahi. Güzel ama. Ben dedim abi bugün gezeceğiz. Burada çok seçenek var. Elimden geldiğince böyle gitmediklerime falan gittim sizler için. Gidiyorum da. O zaman burayı bir gömelim. Geliyoruz ardından. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Ya var ya, çok güzel bir yere geldik. Final. Çınaraltı'na geldik tarihi. Çınaraltı kahvesi diyeyim buraya. Direkt şu an Boğaz'ın dibindeyiz ama şu an biz e, sigara içilmeyen bir kısımda oturuyoruz. Branda da biraz kirli yani. Gösterebilir miyiz ki Furkan? Ha? Furkan çay. Oraya söyleyeyim sana bir tane portakallı falan ha.
Sana sana sana.
Çay. İki. Heh, onu diyorum. Kardeşim çevirdiğimde gerçekten göründü mü orası? Neyse gösterdim diyorsa göstermiştir sevgili Furkan. Çay gelseydi aslında öyle bir devam mı etseydik? Neyse çay gelir bence ya. Çay gelir. Ben bugün mekanlar nerelere gittik? Ne yaptık hemen ondan bir bahsedeyim. Ciğerci var. Beyran içtik. Ev yemeği yedik. Efendime söyleyeyim. Başka ne yedik ya?
Waffle.
Waffle yedik. Börek yedik. Ardından pizza yedik. Başka ne yedik? Kokoreç yedik. Şimdi de belki eksik saydım varsa kusura bakmayın. sekiz dokuz tane gittik mi yere? sekiz tane bir yere gittik.
Bir tane de sen.
Ama gerçekten gittiğim yerlerde efsane lezzetler aldım. Yani bak mesela o esnaf lokantasının fiyatı, lezzeti hepsi çok güzeldi. Keza işte pizzacı mesela, yani keşke orayı daha önceden keşfetseydim dedim, pizzasına bayıldım. Çok butik küçük bir yer ama lezzet şov. Bana dediler ki işte çok favori güzel pizzalarımız da var. Ondan sonra hani bekleriz istediğiniz zaman, dedim gelirim. Mesela o pizza rahatsız etmez yani, anladın mı? Hani bu diğer yerler benzer şeyler falan yiyorum ediyorum. Hani okey ama dediğim gibi ciğer de mesela çok hoşuma gitti. Ciğer, pizza ve o lokanta muhabbeti, Bolu lokantası benim için gerçekten on numara yerlerdi kardeşim. Çayım gelse de bir çayla bir final yapamadık ya. Şu hayatta bir çayla bir final yapmak istedim. Olsun. Bizim de finalimiz böyle olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Sizleri seviyorum. Buraya da gelip çay içebilirsiniz. Turladın ettin. Gel çay burada iç. Boğaz'a karşı. Köprü tam karşıda şu an. Boğaz'a karşı güzel bir çay içersin burada. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.